Bir drag yarışında on iki silindirli bir süper otomobili altı silindirli bir Nissan ile yenebilir misiniz?
Can you beat twelve supercar with a six-cylinder Nissan in a drag race?
Bunu öğreneceğiz çünkü bu iki aracı dört yüz metre boyunca yarıştıracağım.
Well, we're gonna find out. I'm gonna race these two cars over the standing quarter mile.
Hangisi kazanacak?
What will win, the Ferrari or the Nissan?
Ferrari mi, Nissan mı? Sizi bir sürpriz bekliyor olabilir ve nedenini videonun ilerleyen bölümlerinde açıklayacağım.
Well, might be a surprise in store. I'll reveal why a little later in this video.
Ben Matt Watson ve carwow'u izliyorsunuz.
I'm Matt Watson, you're watching CarWow. The Nissan G T R Nismo has a three point eight litre twin turbo V six puts out six hundred horsepower and sixty-two newton meters of torque.
Nissan G T R Nismo üç nokta sekiz litrelik ikiz turbo V altıya sahip, altı yüz beygir güç ve altı yüz elli iki newton metre tork üretiyor. Dört tekerleği de altı vitesli çift kavramalı otomatik şanzımanla hareket ettiriyor ve otomobilin ağırlığı bin yedi yüz yirmi beş kilogram.
Drives all four wheels via six-speed dual clutch automatic gearbox, and the car weighs in at one thousand twenty-five kilograms. When it was new, the G T R Nismo cost one hundred
G T R Nismo yeniyken yüz yirmi beş bin pound'a satılıyordu ancak bu otomobil biraz daha özel.
However, this is a little bit special, as Sam is about to find out.
Sen de bunu öğrenmek üzere.
The Ferrari eight twelve Superfast has a six point five litre V twelve about eight hundred seven hundred eighteen newton meters of torque.
Ferrari sekiz yüz on iki Superfast altı buçuk litrelik atmosferik bir V on ikiye sahip, sekiz yüz beygir güç ve yedi yüz seksen newton metre tork üretiyor. Bu güç yalnızca arka tekerlekleri yedi vitesli çift kavramalı otomatik şanzımanla hareket ettiriyor.
This drives the rear wheels only via its six-speed gearbox.
Aracın ağırlığı bin altı yüz otuz kilogram.
one thousand six hundred thirty kilograms when this car was new, cost two hundred sixty thousand pounds.
Bu araç yeniyken fiyatı iki yüz altmış bin pound'un üzerindeydi. Bende dört tekerlekten çekiş var, sende arkadan itiş var.
Four-wheel drive, drive, got loads of
Sende çok daha fazla güç var. Benim altı yüz beygir gücüm var, senin sekiz yüz. Yani ne olacağını düşünüyorsun?
I mean, isn't it?
Yani bu bir G T R değil mi?
They get off the line pretty good.
Çizgiden oldukça iyi çıkıyorlar. Önemli olan dört yüz metreden önce farkı kapatıp kapatamayacağım değil mi?
Whether or not I can make that deficit before the question.
Yani asıl soru bu. Eğer o tutunursa uçabilir ama her şey çekişe bağlı.
Well,
Hadi öğrenelim. Ondan önce bir carwow ses kontrolü yapalım ama.
let's find out. Before that though, let's do a um, car wow sound test.
Şimdi Nismo'mu çalıştıracağım.
I'm gonna rev up my Nismo. Sounds pretty good.
Sesi oldukça iyi. Şimdi Gintani donanımlı sekiz yüz on ikini dinleyelim.
Equipped eight twelve. Oh, the winner there.
Vay be, kazananı tartışmaya gerek yok. Drag yarışına devam edelim.
Let's head on with the drag race.
Belki biraz yüzümü kurtarabilirim.
Maybe I can save some face.
Yarışa girmeden önce şunu söyleyelim. beş üzerinden en iyi üçü yapalım, tamam mı?
Best three out of five, okay?
Bu çok yarış demek. İstediğin kadar bu arabada olmaktan mutluyum yani. Çok gürültülü olduğu için atılmadığımız sürece tabii.
Oh, it's good off the line. Come on. <laughs> Oh, he's coming back now.
Oh my God! Come on! <laughs>
Oh, no, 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 no. Oh. Oh my gosh, my launch is good.
Aman tanrım, benim kalkışım iyiydi. Seninki de iyi görünüyordu ama sonra tekerlek patinajı oldu değil mi?
Yours looked good, but then there was wheel spin, wasn't there?
Beni geri çekmeyi başardın.
You managed to reel me back in.
Evet, bu sadece düşündüğüm gibi gücü düşürmeye çalıştırıyor ama sanırım orada çok fazla sıcaklık sorunu vardı.
Yeah, that's what I thought. It's just trying to cut the power off. But I think there was a lot of temperature issue there.
Sanırım tekrar gidersek bu daha iyi, yani daha iyi ve daha iyi olacak.
I think if we go again, better and better and better.
Okay, best three out of five.
Tamam, beş üzerinden en iyi üç, yani sana bir sıfır.
That's one nil to you. I'll see you on the start line.
Başlangıç çizgisinde görüşürüz.
What Sam doesn't know is that this car has, um, I was actually running it in stock power then, so it's like a normal Nismo.
Sam'in bilmediği şey bu arabada bir modifiye oldu. Aslında az önce stok güçte çalıştırıyordum. Yani normal bir Nismo gibi. Ama direksiyondaki bu düğmeye basarsam beygir gücünü arttırabilirim.
But if I press this button on the steering wheel, I can increase the horsepower. I'm gonna increase it to about seven hundred.
Yaklaşık yedi yüze çıkaracağım. Bu işleri biraz eşitler.
Things up a bit.
More wheel spin there.
Oh!
He's gonna wonder what's going on. Can he reel me back in?
Come on!
Look, he's, he's, he's almost gonna do it. Oh!
Aman tanrım, çok yakındı. Çok iyi bir kalkış yaptın ama benimki daha iyi gibiydi.
Close. Got a really good launch, but my launch seemed even better.
İlk yarışta senin daha iyi bir kalkış yapmanı beklemiyordum.
First run, I didn't expect you to get a better launch.
Eğer senin kalkışın benimkiyle aynı olsaydı başa baş giderdik.
So had your launch been the same as our first one, that would have been neck and neck.
Vay canına, yani bu iyiydi.
Wow, that was good.
So that's one each, right?
Bir bir değil mi? Evet, bunu sen aldın sanırım ama tanrım çok yakındı.
Yeah, you got that one, I think. But my God, it was close.
Tamam, tekrar yapalım.
Okay, right, let's go again then, and I'll see you on the start line.
Başlangıç çizgisinde buluşalım.
What I'm gonna do now, though, up my power a bit to um, eight hundred and ten horsepower.
Şimdi yapacağım şey gücümü sekiz yüz on beygire çıkarmak.
An extra hundred horsepower gave me benefits of
Fazladan yüz beygir gücü bana dört yüz metrede saniyenin onda üçü kadar bir avantaj sağladı. Kesinlikle tekerleklerini çok fazla döndürüyordu.
a lot more. More wheel spin.
Oh!
Now, he thinks it's close. He thinks it's close.
Ah!
But this eight hundred horsepower's got him. Your launch was like next to me.
Kalkışın onun yanında gibiydi. Burada olduğunu düşündüm.
I thought, I've had it here.
Ne oldu?
What, you got some wheel spin or something?
Tekerlek patinajı mı yaptı? Evet, biraz fazla patinaj yaptı ve sonra çok zeki olmaya çalıştı ve vites yükseltti.
Yeah, it got some extra wheel spin, and then it tried to be too clever and it got earlier than I would
Eğer onunla ilgilenen bir insan olsaydım yapacağımdan daha erken vites yükseltti ve sanırım orada biraz kaybettim. Ama yani bu bilgisayar yapabileceğimden daha iyisini yapıyordu.
doing better than I should have. It just felt like it shifted
Sadece bana çok erken vites değiştirmiş gibi geldi. Tamam, bir kez daha yapalım o zaman.
Okay, let's do one more time then.
Bu belirleyici olacak değil mi?
Is this gonna be decider?
Aa, hayır, olmayacak.
No, it's not.
Kaç tane yaptık?
What have we done?
Aa, üç tane yaptık. Üç mü?
Three.
Evet.
Yeah.
Ben iki tane kazandım, sen bir tane kazandın. Tamam, devam edelim. Matt, sanırım bu cat yüzünden biraz güçsüz. Çünkü sürekli uyarı alıyorum.
Keep getting the warnings.
Biraz sürüp soğumasını beklemek ister misin yani?
Do you wanna just um, give it a drive, let it cool down?
Ne yapmak istersin?
What do you wanna do?
Yeah, I'm gonna drive it a little bit.
Evet, biraz süreceğim.
It's really funny.
Gerçekten komik. Sam arabada bir şeyler var sanıyor. Yani gerçekten kafasını karıştırıyorum.
Really
Bu kötü ama aynı zamanda komik.
also kind of funny. Off he goes.
Gidiyor.
<laughs> What's going on?
Neler olduğunu bilmiyor. Bunu gördüğünde benden nefret edecek.
Eventually,
Beni yumruklamak isteyecek. Üzgünüm Sam. Lütfen bana yumruk atma.
punch me. Again, a lot of wheel spin.
Ah!
I think I've got him. He's not gonna reel this back in. This is flying.
Sanırım olan bu değil mi?
Yeah, I bless her.
Evet, bence sorun tam o ilk fırlatışta, yani tam orada. Bence oldukça iyi eşleştiler. Açıkçası eğer rolling yaparsak işler farklı olacaktır. Ama orada o küçük sıçramada dört yüz metrede onu kapatamıyorum yani.
When we do the rolling, it's gonna be different. That little jump you get, I can't close it in in quarter mile.
Evet, G T R'ın olayı da bu. Yani bu Nismo versiyonu ama bu şeyin kalkış şekli yani evet.
About the G T R, I mean, this is the Nismo version, but the way this thing launches, yeah. So you reckon then the rolling race, dead meat?
O zaman rolling yarışında ölü et olduğumu mu düşünüyorsun? Senden uzaklaşacağım.
Peel away from you.
Ondan önce şu şeyi yapalım.
Let's do the thing. So then what exactly happened?
Peki tam olarak ne oldu?
Well, the Nissan won, crossing the line in ten point six seconds.
Nissan kazandı. Çizgiyi on nokta altı saniyede geçti.
Ferrari took
Ferrari on nokta yedi saniyede tamamladı. Pekala, şimdi yaklaşık altmış beş kilometre hızla ikinci viteste tam spor ayarında bir rolling yarışı yapacağız.
Right, so we're gonna have a rolling race from about quarter mile an hour, roll on second gear, full sport setting.
Tamam, işte başlıyoruz.
Here we go.
üç, iki, bir, başla.
Three, two, one, go. He's wondering why he's not absolutely gapping me. Woohoo! But he's beating me, and it's close though. <laughs> Blimey, that. That is mental.
Oo, bu çılgınca.
Gotta say, edged ahead, that response naturally aspirated picks up so quick.
Söylemeliyim ki önde gidiyorsun. Atmosferik motorun tepkisi çok hızlıydı ama beni kesinlikle ezmedin.
But you weren't absolutely gapping me.
Bir vites değişiminde biraz yavaş kaldım. Çünkü telsizim çok gürültülü olduğu için seni duyamadım.
Like my radio here so loud I couldn't hear you.
Biraz daha uzayacağını düşünmüştüm ama evet, Nismo'nun hakkını vermek lazım.
I did think it was gonna stretch a little bit further.
Hala hızlı değil mi?
Yeah, fair play to that Nismo. It's still quick, isn't it?
Yeah, you've got your book of excuses out today, haven't you?
Hey, bugün mazeret kitabını çıkardın değil mi?
<laughs> How many pages have you read from?
Yani kaç sayfa okudun? En az altı ya da yedi tane vardır.
Six or seven?
Evet ama ciltli yani dokunulabilir, yapması güzel.
Tactile, it's nice. None of this
Kindle olayı yok.
You can't quite fathom why this power feels like it's got eight hundred.
Bu altı yüz beygir gücünün neden sekiz yüz beygir gücüne sahipmiş gibi hissettirdiğini anlamıyorsun.
It's got eight hundred.
Çünkü sekiz yüz beygir gücü var.
Nothing to run mates.
Arkadaşlarını kızdırmak gibisi yok. İşte güzel bir gün.
Good day at work. Okay then, Sam, third gear roll on the same thing.
Tamam o zaman Sam, üçüncü vitese tak. Aynı şey. üç, iki, bir, başla.
Three, two, one, go. Ah! Nah. Yeah! That was a bit of a bigger margin.
Bu biraz daha büyük bir farktı. Yani çok fazla değil ama evet, üçüncü viteste biraz utanç vericiydi.
By loads, but yeah, that was a bit of a shame in third gear, that was.
Pekala, fren testi yapalım.
Right, let's do a brake test.
Oh!
Aa, kahretsin, bu, bu çok yakındı.
That was close.
Yakındı değil mi? Sanırım benzer ağırlıktalar değil mi? Yani ikisi de sert arabalar. İçinde fazla bir şey olmayacak.
Not gonna be much in it.
No.
Hayır oy, ben drag yarışını kazandım. Rolling yarışını sen kazandın. O zaman bu kazanır. Ve gürültü. Gürültüyü unutma. Gürültüyü sen kazandın. Evet ama neredeyse bizi buradan attırıyordun. Bu yüzden kazanmak mı yoksa kaybetmek mi emin değilim. Gelecekte burada tekrar çekim yapıp yapamayacağımızı göreceğiz. Kim bilir? Her neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenin. Başka videolar izlemek isterseniz pencerelere tıklayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Aa ve bize bu arabaları ödünç veren arkadaşlara teşekkürler. Teşekkürler çocuklar. Minnettarım. Bağlantılar ve diğer şeyler aşağıda.